Daha fazla çıkarıyor bu arada ses.
Adam var.
Aha. Aldın onu. Kanka önümüzdeki kulüp var ya. Orada birileri olabilir ha.
Oo kanka bak şuraya bak şuraya. Görüyor musun şurayı? Bak orayı yok edebilir.
Helal, çok iyisin.
Kong. Vurdun oraya iki tane.
Burayı var ya bir yok etti güzel olur. Aha altta adam var.
Oh hile hile. Hile adam hile hile.
He? Kanka speed.
Uçuyor hem de.
Ay nasıl koşuyor? İkisi de speed. Kuzgun var adamda Ersin. Bu ne?
<laughs> Şunları izleyelim.
Aynen aynen. Kanka bunları izlemesi çok eğlenceli olur bu arada. Şu sarı kıyafetli.
Diğerinin ismi mi yok? Kanka tıklıyorum diğerine geçemiyorum.
Aynen diğeri yok çünkü şu an.
Değiştir diyorum.
Aha geldi geldi.
Bu Godzilla'yı da var mı lan?
Hayır bunlar haritanın dört bir tarafına ayrılmışlar. Bu ne? Kanka Paradise'dekine bak. Ersin nasıl koşuyor?
Ha geldi mi sana?
Aynen aynen.
Paradise ismi ne?
En üstteki. Bakayım bunda var mı? Şu adamlara bak ya.
Oo. Neyse bizim şeye geçelim. Kanka bak bak. Kanlı kuzgun.
Kanka bunları izleriz. Bunları izledik bu arada.
Aynen. Kanlı kuzgun almış ha bir de. Oğlum nasıl ölmüyor bunlar?
Bu hilede mi var acaba kanka ya? Oğlum böyle bir şey yok ya. Adam var ya uç, uçma zıplama var, görüyor musun Paradise'dekine?
Oha! Ha bunda da var. Şu an Kong'un yanında biri var. Arapça bir isim. Bak bak drop'a nasıl koşuyor ikisi de yamyamlar.
Hmm, bu zıplama bitmemiş miydi kanka ya?
Yuh sarıyor ama.
Kanka Paradise'dekine bak sen ya.
Baba nasıl konacaklar? Bunları zıplama bu ha. Bak daha az zıplayamıyorlar.
<laughs>
Paradise ha. Şimdi sonunda o gelmiş.
Bunlar kanka Kong'u değil hileyi test etmeye girmişler.
Kong'u neden takip ediyorlar?
Hile değil özellik.
Ne?
Hile değil, özellik o. Bu nasıl özellik lan kanka?
Sen ciddi misin?
Kong'un bıraktığı kristaller diyor.
Ne?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Memo?
Allah.
Oğlum bitmiyor bu özellik.
Aha yine bastı mı bir tane daha? Hile lan bu. Ne özelliği ya?
Kanka çık lan. Böyle bir şey mi var ya?